Bugün öksürük ve soğuk algınlığı semptomları için evde uygulanabilecek bir tedaviden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi hava değiştiğinde neredeyse herkes öksürük ve soğuk algınlığı yaşar ve iki çeşit öksürük vardır. Bunlardan biri kuru öksürük, diğeri ise balgamlı öksürüktür. Ve bugünkü videomuzda vücudumuzda neredeyse hiçbir yan etkisi olmayan tüm öksürük türleri için basit ve çok etkili bir ev tedavisini paylaşacağız. Öksürük, vücudumuza giren bakteri, virüs, polen veya toz gibi yabancı partiküllere karşı vücudumuzun doğal bir tepkisidir. Yani bu vücudumuzu bu mikroplara karşı korur. Fakat öksürük normalden uzun sürüp rahatsızlık vermeye başladığında tedavi etmeniz gerekir. Bu basit yöntemle tüm öksürük türlerinizi tedavi edebilirsiniz. Bu tedavide kullanılan tüm malzemeler kolayca bulunabilir ve mutfağınızda zaten mevcuttur. Haydi başlayalım. Bir numara bal. Bu yöntemdeki ilk malzeme baldır. Balın yoğun dokusu boğazı kaplayıp yatıştırarak öksürme isteğini azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca balın antimikrobiyal ve antiinflamatuar özellikleri de vardır. Bal, botulizm etkisi nedeniyle bir yaşından küçük çocuklar hariç çoğu insan için güvenlidir. Diyabeti olan kişilerin de bal tüketimini sınırlamaları gerekebilir. iki numara zencefil. Bu yöntemdeki ikinci malzeme bağışıklık sisteminizi güçlendiren zencefildir. Bilimsel araştırmalar, zencefilin tıbbi özelliklere sahip olduğunu ve soğuk algınlığını önleyebileceğini, boğaz ağrısını önleyip yatıştırabileceğini, tıkanıklığı ve iltihabı azaltabileceğini göstermektedir. Zencefil, solunum yollarını gevşeten gingerol ve şogaol içerir. üç numara zerdeçal. Kullanacağımız üçüncü malzeme, vücudumuzun her yerinde birçok faydası olan kurkumin adlı tıbbi bir bileşik içeren zerdeçaldır. Zerdeçal, solunum sistemindeki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilecek doğal antiinflamatuar özellikler içerir. Ayrıca soğuk algınlığı ve öksürüğe neden olan enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olabilecek doğal antiseptik özelliklere de sahiptir. dört numara tarçın. Bu karışımdaki dördüncü malzeme olarak kullanacağımız şey tarçındır. Tarçın, enfeksiyon ve iltihapla savaşmaya yardımcı olan antioksidanlar içerir. Bu yüzden soğuk algınlığı ve grip mevsiminde sağlıklı kalmanın harika bir yoludur. beş numara karabiber. Bu karışımdaki beşinci malzeme olarak kullanacağımız şey karabiberdir. Karabiber, vücutta kurkumin ve diğer bileşiklerin emilimi için faydalı olan piperin adlı bir bileşik içerir. Karabiberde bulunan balgam söktürücü özellikler sayesinde sinüs tıkanıklığı ve burun enfeksiyonlarından rahatlama sağlar. Altıncı sırada meyan kökü var.
Bu tedavide öksürük şuruplarının çoğunda kullanılan ve öksürük ve soğuk algınlığına karşı olağanüstü faydaları olan meyan kökü kullanacağız. yedi numara siyah kakule. Doğal balgam söktürücü görevi gören ve soğuk algınlığı ve öksürük belirtilerini azaltan büyük kakule tohumu tozları. sekiz numara karanfil. Son malzememiz ise solunum sistemimizi güçlendirmede oldukça faydalı olan karanfil olacak. Boğazımızı yatıştırır ve solunum yollarındaki tahrişi azaltır. Böylece öksürüğün azalmasına yardımcı olur. Şimdi bu tedaviyi nasıl hazırlayacağımızı anlatacağım. Bir fincan bal, iki yemek kaşığı zencefil tozu, bir çay kaşığı zerdeçal tozu, bir çay kaşığı tarçın tozu, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı siyah kakule tohumu tozu, bir çay kaşığı meyan kökü ve dörtte bir çay kaşığı karanfil tozu almanız gerekiyor. Şimdi tüm malzemeleri iyice karıştırın ve ardından balı yavaş yavaş ekleyin. Sonra tekrar karıştırmaya başlayın. Bir macun kıvamı alana kadar devam edin. Kıvamı ne çok sulu ne de çok sert olmamalı. Yarı katı olmalı. Eğer sert olursa yumuşatmak için içine biraz daha bal ekleyin. Tedaviniz hazır. Günde üç kez birer çay kaşığı olmak üzere on güne kadar kullanabilirsiniz. Ve eğer kronik öksürüğünüz varsa ve on gün sonra hala geçmediyse bu karışımı en fazla bir aya kadar kullanabilirsiniz. Ama bu karışımdan herhangi bir fayda görmezseniz mutlaka doktorunuza danışmalı ve doğru teşhis için testler ve röntgenler yaptırarak sebebini öğrenmelisiniz. Bazı önlemler var. on iki yaşından küçükler, hamileler ve emziren anneler bu karışımı kullanmamalıdır. Herhangi bir tedavi için ilaç almadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Ve son olarak eğer diyabet hastasıysanız bu karışımı kullanmayın çünkü içinde çok fazla bal var ve bu da şeker seviyenizi yükseltebilir. Ya da herhangi bir bileşene alerjiniz varsa bu karışımı kullanmayın ya da en azından alerjiye neden olan o bileşeni bu karışımda kullanmayın. Tamam, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma yeni geldiyseniz daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.